Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde G sıfır iki ve G sıfır üç dairesel hareketi hakkında bilgi vereceğim. Öncelikle Fanuc tezgahlarında kullanım şeklini anlatacağım burada. E, Fanuc tezgahlarında şu görmüş olduğunuz kısımdan talaş kaldırmak için böyle bir karşı yapı karşımıza çıktığında e, buradan talaş kaldırabilmemiz için G sıfır iki ve G sıfır üç komutlarını kullanmamız gerekiyor. Burada e, şu görmüş olduğunuz oku çakı olarak düşündüğünüzde çakı buraya kadar geldi diyelim. E, kodumuzu buraya kadar yazdık. Buradan sonra nasıl bir kod yazmamız gerekiyor onu göstereceğim. Burada öncelikle Fanuc tezgahlarında G sıfır iki e, saat ibresi yönünde dairesel hareket oluşturur. G sıfır üç ise saat ibresi ters yönünde dairesel hareket oluşturur. Burada bizim yapmamız gereken bir sonraki kod, yani buradaki e, çakının bir sonraki konuma çıkacağı şu kısmın kodunu yazmamız için sadece şu yeterli arkadaşlar. G sıfır iki X yüz kırk'taki e, çapa çıkarken Z eksi yüz beşte ellilik bir radyüs yap diyoruz burada. Ve buradaki radyüs içeri doğru, yani, yani yapacağımız hareket, çakının hareketi bu şekilde saat ibresi yönünde olduğu için talaş kaldırma yönü, biz burada G sıfır ikiyi kullanıyoruz. Örneğimizde gördüğümüz gibi kodumuzu yazdıktan sonra çakımız bu kısma gelecek. Bundan sonra kalan kısımların kodlarını yazıyoruz. Burada R'nin önemi yok. elli olabilir, otuz olabilir, kırk olabilir. Tamamen değişebilir bu. Önemli olan burada G sıfır iki yazabilmemiz. Çünkü buradaki talaş kaldırma yönü saat ibresi yönünde olduğu için G sıfır ikiyi kullanıyoruz. G sıfır üç komutunu anlatmaya gelirsek, G sıfır üç komutunda saat ibresi yönünde dairesel hareket oluşturur. Örneğin biz buraya kadar geldik. Şunu şuraya kopyalayayım isterseniz. Şöyle. Çakıyı buraya kadar konumlandırdık. Buraya kadar olan kısmın e, talaşını kaldırdık. Ve bundan sonraki kısmın e, şu kavisli dairesel kısmın e, kodunu yazmamız için burada talaş kaldırırken saat ibresi yönü tersinde olduğu için e, G sıfır üç komutunu kullanıyoruz. Burada bir sonraki e, gelecek kısmımız, konumumuz burası olduğu için bizim x değerimiz yetmiş, z değerimiz eksi yüz beş, r değerimiz buradaki verilen seksen beş nokta kırk iki. Önemli olan burada R'mizin değeri değil. Önemli olan burada Z'imizin falan değerleri değil arkadaşlar. Burada önemli olan G sıfır üçü yazabilmek. Yani saat ibresi yönü tersinde bir talaş kaldırma dairesel hareket var ise burada G sıfır üç komutunu kullanıyoruz. Buradaki komutlar bizim parçamıza göre, verilen parçaya göre, üretilecek parçaya göre değişebilir. Radius ve X, Z koordinatları. Önemli olan dediğim gibi G sıfır iki ve G sıfır üç komutlarını bilmek. E, bu şekilde karşımıza bir parça çıktığında, e, öncelikle parçanın, e, bak, kontrolünü sağlıyoruz. Parçayı ko-, komutunu yazarken, komutlarını yazarken, kodlarını yazarken böyle bir kısım çıktığında karşımıza içe doğru bir dairesel hareket veya dışa doğru bir dairesel hareket çıktığında biz burada G sıfır iki ve G sıfır üç komutlarını bilmemiz gerekiyor ki yazmış olduğumuz kod doğru olabilsin. Veya bilgisayarda bir kod çıkardınız, yanlışlıkla bir tuşa bastınız, G sıfır iki silindi ya da o satır silindi. Kontrol ederken oranın G sıfır üç mü G sıfır iki mi eksik olup olmadığını kontrol edebilmemiz için burada G sıfır iki ve G sıfır üç değerlerini bilmemiz gerekiyor. Tabii ki şu anda, e, karmaşık torna tezgahlarında üretilecek parçaların, e, SolidCam veya N X veya farklı farklı, e, C A M programları var. Oradan otomatik olarak kodlar çıkmakta ama biz her zaman kendimiz manuel olarak da bilmemiz gerekiyor ki, e, küçük veya böyle karmaşık olmayan, e, parçaları hem, e, kodunu yazmak daha pratik bir şekilde ya da bazen, e, yanlışlıklar olabiliyor kodlarda. E, hazır da olsa yanlışlıklar olabiliyor. Aktarırken işte elimiz çarpabiliyor, eksik yapabiliyoruz ya da kopya yapıştırırken bazı yerlerde sıkıntılar oluşabiliyor. Burayı tek tek kontrol etmemiz gerekiyor ki, e, parçayı doğru bir şekilde üretelim. Özellikle tezgahlarda, e, otomatik olarak çıkarmış olduğumuz kodları, G kodlarını tek tek kontrol edip, e, bizim tezgahımıza uygun olup olmadığını, e, kontrol ediyoruz arkadaşlar. Daha sonra uygun olmayan yerleri, e, düzeltip tezgahımıza yükleyip bu şekilde parça imalatına, talaşlı imalatımızı sürdürebiliriz. Burada bu dersimizde G sıfır iki ve G sıfır üç, e, hakkında komutlarının kullanışları, e, nasıl kullanılacağı hakkında iki tane örneğimiz vardı. Bir tanesi G sıfır iki için, bir tanesi de G sıfır üç için. E, bu örneğimizi gördükten sonra bununla ilgili her diğer video serim olan, e, C N C programlamada simülasyon dersinde, e, bununla ilgili bir tane örnek yapıp size orada bunu ayrıntılı şekilde nasıl yazılacağını kodunun bir örnek üzerinde gösterip bu örneği de simülasyon programında deneyip ve imalatını, e, göreceğiz. E, bunların, e, önemi büyük arkadaşlar. Kendinizi geliştirmeniz için farklı kaynaklardan da, e, izleyebilirsiniz. E, benim de takip etmiştim, takip etmiş olduğum farklı kaynaklar var. Önemli olan sizin kendinizi geliştirme isteme arzunuz. Kendinizi geliştirmek istedikten sonra, e, bilgi her yerde ulaşılabiliyor. O yüzden, e, bunda olsun, başka videolarda olsun, e, kendinizi geliştirin arkadaşlar, tavsiyem. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu dersimiz bu kadardı. Bir sonraki derslerde görüşmek üzere.